Şimdiki konumuz arkadaşlar radius. Radius ön kolun lateral tarafında, yani baş parmak tarafında bulunan kemiktir. Radius'un iki ucu bir gövdesi bulunmaktadır. Uçlarından hemen üst taraftaki bulunan extremitas proximalis ismi verilir. Alt taraftaki dış taraftakine ise extremitas e, distalis ismi verilmektedir. Extremitas proximalis'e baktığımızda hemen burada caput radii görmekteyiz. Caput radii, collum radii. Burada tuttuğumuz yer. Şurası caput radii, alt taraf collum radii olarak görülmektedir. Caput radii'nin üst tarafında hemen şurada bir fovea vardır arkadaşlar. Çukurluk alan. Burası fovea capitis radii olarak bilinir. Fovea capitis radii. Onun etrafındaki şu şekilde halka şeklindeki eklem bölgesi ise circumferentia articularis radii olarak bilinmektedir. Circumferentia articularis radii. Collum radii'nin alt tarafında hemen şurada gördüğümüz bir pürtüklü alan vardır. Burası tuberositas radii olarak bilinmektedir. Tuberositas radii. Buraya biceps brachii tutunmaktadır arkadaşlar. Biceps brachii yani pazu kası buraya tutunmaktadır. Onun dışında corpus radii'ye baktığımızda arkadaşlar burada üç yüzü ve üç kenarı bulunmaktadır. Facies anterior, facies posterior arka yüzü, facies lateralis dış yüzüdür. Facies anterior, facies posterior, facies lateralis. Margo anterior, hemen şuradaki margo anterior, margo posterior arkadaşlar ve margo interossei burada bulunmaktadır. Margo anterior, margo posterior ve margo interossei burada bulunmaktadır. Membrana interossea antebrachii radius ile ulna arasında bulunan bir membrandır arkadaşlar. Hemen burada bakın facies anteriorlar, pardon margo anteriorlar, facies anteriorlar aynı zamanda margo interossei'ler burada bulunmaktadır. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru giderken extremitas distalis kısmında hemen şurada bir çıkıntılı alan vardır. Burası ne olacaktır? Processus styloideus radii. Processus styloideus radii olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda ulna ile eklem yapan hemen şu medialde kalan bir incisura vardır. Burası ise incisura ulnaris olarak bilinmektedir. Incisura ulnaris. Hemen şu alt tarafta karpal kemiklerle eklem yapan yüzü ise facies articularis carpea olarak bilinir. Facies articularis carpea. Bu kadar yeterli.